Ender Doğan'la sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Ender Bey, Sürmeli Türküsü.
Evet.
Neşet Ertaş'ın bizim de çok bildiğimiz, dinlediğimiz bir türkü. Fakat bunun bir de bilinmeyen bir hikayesi var. O hikayeden biraz bahsedelim.
Aslında bilinmeyen demeyelim de bilinen ama görülmeyen.
Yani görünmeyen bir.
Bakılan ama görülmeyen.
Ha.
Çünkü biz bazen bakarız ama manayı göremeyiz. Ve farklı bir şekilde, belki olduğundan daha değişik bir şekilde anlarız, dinleriz. Seneler öyle geçer gider. Yani ben bu Seher Vakti Çaldım Yarın Kapısını türküsünü
Bir sevda türküsü olarak bilinir.
daha çok öyle okundu, öyle anlaşıldı.
Evet.
Evet, doğrudur. Ama ne zaman Şarkışlalı Agahi'nin divanından bu türkünün sözlerinin tamamını okudum. O zaman gördüm ki oradaki anlatılan şey bambaşka bir hikaye.
Manası itibariyle.
Mana itibariyle bu seher vakti kapısı çalınan yar kimdir sorusunun cevabı orada ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu gözleri sürmeli kimdir? Yani sürme çekmek bir sünnettir malum.
Evet.
Ve eski aşıklar, eski dervişler, efendim pirler sürme çekerler gözlerine. Bir pirin kapısından, bir pirin dergahından bahsediliyor bu türküde.
Evet.
Onu anladık yani. Onu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi Agahi karıştır kanı yaş ile, dost bulunmaz hayal ile, düş ile, varılmaz menzile bu gidiş ile, hemen aşk atına binip sürmeli. Zaten bu yolda, bu manevi yollarda Cenab-ı Hakk'a vuslat etme yolunda en süratli vasıta aşktır.
Hı hı.
Aşk bir anda insanı kemale ve vuslata ulaştırır. İşte burada sözü edilen ki uzun zaten nöbetin bekleyen alır keşiğin, hep gönüller muradıdır aşığın, nöbetin bekleyen alır keşiğin, beklemeli şu sultanın eşiğin, günde 100.000 kere yüzler sürmeli. Ortaya böyle çok daha köklü, çok daha derinlikli bir mana çıkıyor.
Ama anladığım kadarıyla hani az önce de bahsetmiştik ama bu hani bir entelektüel bir hani okuma gerektiren bir şey değil mi? Yani türküleri dinliyoruz ama onun ne anlatmak istediğine dair, çünkü tasavvufta öyle bilinir. Yani semboller üzerinden gider. Yani tam olarak hiçbir zaman o aşk veya sevgi açık bir şekilde direkt söylenmez. Hep böyle hani perdelenir belki. Başka bir sembol üzerinden gider. Sembol zaten kendisi değildir aslında, değil mi mana itibariyle? Başka bir şeyin mecazıdır.
Evet.
Dolayısıyla hani bunu herhalde insanların dikkatini de bu nedenden dolayı çekmiyor diye düşünüyorum ben. Yoksa hani bilinebilirdi.
Yani bir şey
Tahmin edilebilirdi.
anlamayabiliriz bir şeyi. Ama ona başka bir anlam yüklemek başka bir şeydir.
Sanki. Yani ama bir de şöyle bir tabii ki bizim görevimiz var.
Anlamıyoruz, yorumluyoruz bu diyorsunuz.
Yorumluyoruz, başka bir anlam katıyoruz ve onu anlamı artık o şekilde anlaşılıyor. Şey gibi yani klipler gibi. Bir şarkının klibi yapılıyor, orada bir duyguyu tasvir ediyorlar. Ha, bu şarkı böyle anlaşılır arkadaş diye. Ondan sonra bütün seyirci, seyredenler, dinleyenler de
Ya da sonradan dinleyenler için bir azaptır o.
bir daha tekrar kendisine bir öznel bir alan, özgür bir alan, yani anlama, yorumlama şeyini
<laughs>
Evet.
kapatmış oluyoruz yani. Bu şekilde olacak bu diye.
Peki siz yurt dışında da çok fazla konser verdiniz. Yani Avrupa'da da verdiniz. Daha çok tasavvuf musikisi üzerine verdiniz diye biliyorum ama hani İrfan Türküleri albümü çıktıktan sonra da bunları oradaki insanlar için okuyabildiniz mi?
Evet.
Onların tepkisi ne oldu? Bunlar değişik coğrafyalara yayıldı mı?
Şöyle söyleyeyim, henüz yeni sayılır bu çalışmalar.
Hı hı.
Ama şu anda İrfan Türküleri adıyla birçok konserler vermeye başladım geçen yıldan itibaren. Cemal Reşit Rey'de geçtiğimiz Mayıs ayında bir programımız oldu.
Evet.
Yine aynı şekilde bu Mayıs ayında da yine Cemal Reşit Rey'de bir konserimiz olacak. Yani İrfan Türküleri şu anda artık yayıldı ve dinleniliyor, sevilmeye başlandı veya ilgi görmeye başladı, öyle söyleyeyim. Yurt dışında herhangi bir konserde henüz bunun deneyimlemesini yapmadık işin doğrusu. Ama öyle sanıyorum ki oradan da insanlar ilgi gösteriyorlar.
Çünkü sizin şöyle bir görüşünüz de var. Hani ben aslında hani hep öyledir ya, hani yurt dışında sevildikten sonra burada anlaşılma.
Evet.
Yani öyle oluyor genelde. Yani bir şey dünyada seviliyor ya da beğeniliyor, ondan sonra burada takdir görmeye başlıyor. Sizde nasıl gelişti bilmiyorum. Genelde insanlar, genelde sanatçılar bundan yakınıyorlar. Yani biz orada fark ediliyoruz, daha çok övülüyoruz, övgüyle karşılaşıyoruz ama burada anlaşılmıyor. Bu anlaşılmama meselesi önemli. Yani niye sanatçı anlaşılmamaktan yakınır?
Toplum, evet.
Neden?
Yani kendi toplumunda özellikle.
Yani özellikle tabii.
Bu işler eğitimle olacak. Eğitim seviyesinin yükselmesiyle, kültür seviyesinin yükselmesiyle olacak işler. Yani
Bir de geçmişle kurulan bağ.
irtibatlar önemli.
Yani eğitim verirken de ona dikkat etmek gerekiyor. Çünkü eğitimlerde genelde hani biz özellikle son yıllarda uzunca bir süre böyle yani Batı'yı çok daha iyi bilirken kendi kültürümüze kültüre yabancılaşma, bu hani çok söylenen bir şeydir de zaten yeni bir kavram değil.
Tabii.
Hani eğitim verirken de belki de bu yönünü daha dikkatli etmek lazım. Şimdi türkü severler İrfan türkülerine nasıl yaklaşıyorlar?
Evet. Valla şu ana kadar onu söylüyorum.
Evet.
Yani yaptığımız konserlerde çok güzel ilgi gördük. İşin doğrusu önce halk müziği çevresinden, yani bu işi yıllardır yapan üstadlardan çok güzel efendim sözler duyduk, işittik. Ve konserlerimizde de aynı şekilde bu şeyi görüyoruz, alakayı görüyoruz. Çok şükür Güzel gidiyor. Fakat dediğim gibi henüz yeterince tanınmadı. Tanındıktan sonra, yani daha çok tanınınca daha fazla alaka olacaktır.
O değerlendirme yapacağım diyorsunuz. Yani daha çok yapabileceksiniz.
Evet, ancak o zaman. Evet.
Sizin hayatınızda hani bu İrfan türküler için demiyorum. Hani müzik yaşamınız olur, sanat yaşamınız daha doğrusu. Bir başlangıcı var tabii ki. 1984 değil mi?
Evet.
Eyüp'te başlıyor. Orada Musiki Cemiyeti'nde ders alıyorsunuz ve ondan sonra aslında devam eden bir süreçten bahsediyoruz.
Musiki Cemiyeti'nde
Orada eğitim alırken veya işte oradan günümüze kadar yani nasıl bir, hani Türkiye içinde nasıl bir değişim var?
dönüşüm yaşadı.
Nasıl bir dönüşüm yaşandı? Çünkü o tarihler, hani ben çok tanık olamadım ama o tarihlerde bunlar çok yeni, yani sonradan uyanılan, yani daha çok sonradan bilinen şeylerdi. Bugüne baktığımız zaman artık daha iyiyiz, daha rahatsız ya da kendimizi daha iyi ifade edebiliyoruz diyor musunuz? Yani o günden bugüne ne değişti aslında? Ya da ne değişmedi?
Evet. Yani çok geniş bir mevzu bu.
Evet. Sizi küçültürsek sizin <laughs> çerçevenizde nedir?
Şimdi şöyle, benim dünyamda şöyle söyleyeyim, meşgul olduğumuz alan bir kere sanat ağırlıklı alan olduğu için zaten toplumun ancak küçük bir kesimiyle muhatap oluyoruz. Bu artık toplumların kaderi, sanatın da kaderi bu. Belki böyle olması icap ediyor. Onu da bilmiyorum. Yani zannetmem ki efendim işte bir Alman toplumunda Mozart'ı Alman toplumunun %99'u takip etsin, sevsin, dinlesin. Zannetmiyorum. Böyle değildir. Bizde de öyle. Yani bu bedi sanatlar dediğimiz alanlar hep müşterisi mahdut, sınırlı olan alanlardır. Dolayısıyla şimdi o zamandan bugüne bir kere toplumu seyrediyoruz. Toplumdaki değişimi görüyoruz, izliyoruz. İşin doğrusu o zamanki şeyler sanki belki eskiye özlemden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Daha kıymetli idi. Şimdi daha kıymetsize doğru sanki gidiyor. Böyle bir şey hissediyorum.
Değer mi kaybediyor? Yani değer,
Değer kaybediyor çünkü alaka gösteren insanların hem sayısı kemiyet olarak hem de keyfiyet olarak şeyi azaldığı için. Belki şu anda daha iyiye gitmiyor gibi geliyor bana.
ilgi azaldı. Farklı tarafa yönlenmeler meydana geldi.
İlgi biraz, ilgiler bizim toplumsal belki entegrasyonumuzla dünya ölçeğinde ilişkimizle ilgili olarak bir vaziyet aldı.
Dünya ile ilişkimizle ilgili.
Farklı bir durum, farklı bir şey ortaya çıktı, yapı ortaya çıktı. Hem gençlikte hem efendim ergenlikte.
Bir de siz eğitim veriyorsunuz değil mi? Öğrencileriniz de var.
Tabii, tabii.
Onlardaki o farkı aslında tamamen hani çok yakın temas edebiliyorsunuz, o görebiliyorsunuz, gözlemliyorsunuz.
Vardır diye tahmin ediyorum. Yani içinde hani böyle şikayet ediyoruz ama hani bilinçsizlik var falan, ilgi yok ama bir de o öyle kültürü çok seven, öyle ailelerde yetişmiş ya da sonradan merak eden kişiler vardır diye düşünüyorum.
Tabii mutlaka var var, yok değil. Zaten o hiç olmasa ölür bu iş. Ölmüyor ama kendini yaşatıyor diri olarak.
Yaşatıyor. Evet.
Yani canlı olarak toplum içerisinde hayatiyetini devam ettiriyor. Ama dediğim gibi yani kıyasladığımız için alaka gösterenler göstermeyenler diye.
Peki şu anda daha hani günümüze baktığımız zaman daha sanatçı olarak böyle beslendiğinizi düşünüyor musunuz? Ya da geri besleme aldığınızı düşünüyor musunuz? Böyle hani insanın sanatçılıkta doyum noktaları, yani sanatta doyum noktaları olur. Bunu bir sanatçı hisseder diye düşünüyorum. Böyle bir doyum noktasına ulaştığım dediğiniz ne zaman olabilir? Hangi tarih var mı?
Yok.
Hala ulaşmadım mı diyorsunuz?
Hayır, ulaşmadım. Şöyle söyleyeyim, daha dün bir kayıt izledim. İzmir'de iki tane teyze ilahi okuyorlar. Yaşları 80 civarında ama o kadar düzgün, o kadar güzel okuyorlar ki bunlar beni çok heyecanlandırıyor. Mesela işte diyelim ki ben şimdi bu çalışmalarımda Anadolu'yu geziyorum. İşte Elazığ'da veya Sivas'ta bir aşık efendim sazına dokunuyor, tezenesini, tellerine dokunuyor ve işte Aşık Ruhsati'den bir türkü okuyor. Hiç duymadığım bir söz ve hiç duymadığım bir name. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Ki bunun binler örneği var. Yani nasıl doyum noktası olabilir? Dolayısıyla öyle bir kültürümüz var ki hem zengin, hem derin, hem köklü ve hem ümmi. Bakın ümmi.
Evet, ümmi olması çok önemli.
Ümmi olması çok önemli. Üm kelimesi kök demektir. Ön demektir. Bir şeyin ilk fıtri olan hali demektir. Bozulmamış, dışarıdan tahrif edilmemiş hali. İşte bu türkülerde bunu görüyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor işin doğrusu.
Ne kadar güzel.
Bir performans da alalım mı?
Alalım.
Eğer uygunsanız. <laughs>
Erzincan'dan bir eser okuyalım, okumaya çalışalım.
Tamam.
Peki.
Peki.
Hazin hazin esen seher yelleri, seher yelleri, hiç bülbül.